Bu rule'u disable eder. Yani disable olsun hatta benim örneğimde. Hani kullanmayacağım ya. B NAT daha sonra buraya geleceğiz arkadaşlar. Bununla ilgili şimdilik bir şey yapmayalım. Interface kısmı çok önemli. Interface kısmında neyi seçmeliyim sizce? LAN mı W A N mı? Interface kısmında W A N'ı seçmeliyiz. Yani hangi I P, hangi I P ile dışarı çıkartacaksanız o I P'nin tanımlı olduğu interface. E biz beş I P'yi Telekom'dan aldık. Yani bizim W A N'ımıza tanımlı. Yani W A N seçeceksiniz. Hangi satın aldığınız I P ile çıkartacaksanız o. Örneğin bu. İstediği şey bu. Internal I P'ye neyi yazmalısınız? Örneğin içerideki yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire otuz üç makinesinden gelecek istekleri seksen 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 I P'si ile internete çıkart diyecekseniz aynı böyle yapmalısınız. W A N seksen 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 ile çıkart. Kimi çıkart? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bire otuz üç çıkart. Eğer bir network'ü çıkartacaksanız onu da örnekleriz. Yani bir subnet'i olduğu gibi bir I P ile çıkartmak istiyorsanız network'ü de seçebilirsiniz. V P N ile bağlanan bir client'ı çıkartacaksanız L iki T P'yi seçebilirsiniz. Diye gidiyor arkadaşlar. Bunları değerlendiririz. Şimdi şu örneğimizi bitirelim. Destination kısmına ne yazmalıyız? Sorumun cevabı any. Bu adam nereye giderse gitsin W A N üzerinden gidiyorsa bu I P ile dışarı NAT'la. Benim sorumun cevabı bu. Son derece haklısınız. Fakat şunu da söylemekte fayda var. Burada belli network'e giderken NAT'lanmasını da sağlayabilirsiniz. Yani belli bir network'e giderken de sadece o I P ile NAT'lanabilir. L iki T P ile bağlantı kurmuş birine giderken de NAT'lanabilir. Yani çok geniş bir yelpaze sunuyor size. Any her yere giderken eğer W A N'dan dışarı çıkıyorsa onu bu I P ile çıkart demek. Eğer şuraya giderken bu I P ile çıkart, buraya giderken farklı bir şey olsun istiyorsanız onları da yapabilirsiniz. Anlatabildim mi? Net olarak düşün. W A N interface'i üzerinden eğer I P network I D'si belli bir yere gideceksen sırf oraya NAT'layabilirsin. Yani gene W A N'dan gidiyorsundur ama sadece belli bir bölgeye erişirken o I P ile gitsin istiyorsundur. Onu seçebilirsin. Anlatabildim mi? Single host dersen ne olur? İçerideki o yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir otuz üç makinesi internetteki doksan beş, doksan beş, doksan beş, doksan beş I P'sine giderken seksen, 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 seksen I P'sini kullansın demek istiyorsan bunu seçebilirsin. Ama benim örneğimde any seçmelisiniz. Çünkü ben internete çıkarken dedim. Oldukça geniş bir kısım sundum arkadaşlar. Burada N A T Reflection kısmında bir şey değiştirmenize gerek yok. Ee, ne olduğunu konuşuruz daha sonra. Ama Use System Default burası için yeterlidir. Zaten yüzde doksan dokuz öyle kullanıyorsunuz.
Bunu böyle kaydettiğinizde, şimdi ben bilerek disable olarak tuttum arkadaşlar. Çünkü bunu böyle kaydettiğinizde bende seksen seksen diye bir I P olmadığı için, öyle bir I P satın almadığım için patlar, çalışmaz yani. Ama disable yaparsam da sorun yaşamam. Neden diyeceksiniz? Çünkü kural etkili değil. Şimdi üçüncü makinemiz vardı. Onu da yapalım. O da otuz altı olsun. O, o da yine ya aynı kural da şimdi dördüncüyü yapacağız. O belki önemli olabilir. seksen iki, seksen iki, seksen iki, seksen iki olsun. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bire otuz altı diyeceğiz. Kaydet diyeceğiz. Ben disable'ı tıklamadım da ondan. Şimdi şuradan kalem işaretliği basalım. Şuradan disable diyelim ki öyle uygulayalım. Etkinleşmeye kalkmasın. Evet, bu da tamam. Şimdi dördüncü örneğimiz biraz daha farklıydı bu üçünden. Orada bütün client'ları belli bir I P ile dışarı natlayalım demiştik. Şimdi onu siz söyleyin. İçerideki yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır bloğundan gelen tüm I P adreslerini belli bir I P ile, yani seksen üç seksen üç seksen üç seksen üçte örneğin internete çıkartacağız. Şimdi bana kuralını yazdırın. Ee, bildiğin N A T gibi görünüyor çünkü bizim örneğimizde tek bir network var. Tamam mı? Fakat mimari şöyle olsaydı, V LAN olsaydı. Burak Bey'in sorusu son derece güzel. Burak Bey diyor ki ya daha demin anlattınız işte diyor. Ondan ne farkı var ki, aynı şey diyor bunun. Dediği doğru. Ama bizim örneğimiz için ya şöyle olsaydı, P F diyorum arkadaşlar, uzun uzun yazmayacağım. Bu P F'in arkasında bir yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir olsaydı, zaten var o. iki olsaydı, üç olsaydı, dört olsaydı, beş olsaydı. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır ve beş sıfır networkleri olsaydı eğer, gene aynı şeyi söyleyebilir miydim bana? Aynen, değil mi? O zaman O zaman anlam kazanır. O zaman farklı networkleri farklı I P adresinden internete çıkartabileceğin yer olarak da burası karşıda çıkar, değil mi? O zaman şimdi sana aynı görünmekle birlikte aslında seksen üçte bunu da bir simüle edelim. Hani dediğim gibi birden çok I P'm yok ama kuralın yazılışını rahatlıkla gösterebilirim. Buraya single host'u seçmeyiz. Buraya da yüz altmış sekiz bir sıfır deriz. Şuraya da yirmi dördü buluruz. Description'ı yazmıyoruz. En iyi hepsi için çıksın dedik. Disable'mış kuralda, tamam. Bakın bunu da eklemiş olduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu kuralların sırası önemli. Şimdi onu da söyleyeyim size. Şimdi siz en tepeye bu kuralı koyarsanız alttakilere geçmeden bu kuralı uygulayacak. Tanıma uyuyor çünkü. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir sıfır network'ünden bir makine geldiğinde, bir makine geldiğinde, yani şuraya baktığınızda şeklimize N A T kuralını da yazmışız. Buradan geliyor, kurala uyuyor, küt diye bunu internete çıkartır, değil mi? Ki örneğin spesifik makinelerden üçü için farklı I P'ler vermişiz.
O zaman şunu yapmalısınız arkadaşlar. Bireysel olarak yazdığınız kuralları genel kuralın üstüne koymalısınız. Bu önemlidir. Nedenine gelince, çünkü bunu yaptığınızda bakın üstte kaldıkları için bire otuz altı makinesi geldiğinde tanıma uydu. Şu I P ile internete NAT'landı. bire otuz beş makinesi geldiğinde tanıma uydu. Bu I P ile internete NAT'landı. bire otuz üç makinesi geldiğinde tanıma uydu. Bu I P ile internete NAT'landı. Diğer tüm makinelerde bu tanıma uydu. Bu I P ile internete NAT'landı. Ama en alta koyduğunuz bu tanım diğer üçünü kapsadığı için bunu üste koyarsanız alttakilere bakmadan üstten çıkartır. Sizin yazdığınız bu üç tane kural da işe yaramaz. Sırası önemli. Yani adamın şu butonları koymasının bir esprisi var. Alta mı üste mi ekleyeceksin diyor. Hani hangisinin üstte olmasını istiyorsan öyle yap diyor. Ha sonra sürükle bırak tekniğiyle de değişiyor yerleri, ayrı konu da. Yani ama bu sıralamanın önemli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, bu kurallar sayesinde işte doğru I P ile doğru makine internete NAT'lanacaktır.